Evet gençler, güzel bir binom açılımı sorusu. A ve B tam sayı olmak üzere x küp eksi iki y'nin beşinci kuvveti ifadesinin açılımındaki terimlerden bir tanesi a çarpı x üzeri dokuz çarpı y üzeri b olduğuna göre a eksi b farkı kaçtır diye soruyor sorumuz. Şimdi bakın biz açılımı nasıl yapıyoruz? Bakın x küpün bir kuvvetini alıyorum. Eksi iki y'nin bir kuvvetini alıyorum. Buraya da bir beşin kombinasyonlarını alıyorum değil mi? beşin işte artık kaçlı kombinasyonuysa. Ne elde etmişim? A çarpı x üzeri dokuz çarpı y üzeri b elde etmişim. Arkadaşlar x üzeri dokuz elde ettiysem x küpün üçüncü kuvvetini alırsam x üzeri dokuz olur mu? O halde eksi iki y'nin kaçıncı kuvveti? İkinci kuvveti. Neden? Çünkü kuvvetler toplamı açılımı yaptığımız değeri verecek bize. beşi. Bundan sonra isterseniz beşin üçlü kombinasyonu deyin, isterseniz ikili kombinasyonu aynı sonucu bulacaksınız. beşin üçlü kombinasyonu ona eşittir. X küpün üçüncü kuvveti dokuz, x üzeri dokuz, eksi iki y'nin karesi ne yapıyor? dört y kare. İşte bu neye eşitmiş? A çarpı x üzeri dokuz çarpı y üzeri b'ye. Şimdi x üzeri dokuzlar zaten birbirine eşit. E, y üzeri iki buradaki y üzeri b'ye eşitse b kaç eşit oldu? ikiye. E, a dediğimiz şey de çarpan, sabit değer. dört ile onun çarpımından kaç gelecek? kırk. Soru bizden ne istiyor? A eksi B'yi istiyor. Ne yapar? otuz sekiz. Tam ÖSYM tarzı güzel bir